Tütün mozaik virüsü, tütün bitkilerinde büyüme geriliği ve deformasyonlara yol açan bir hastalıktır. Bu virüsle mücadele etmek için aşağıdaki adımları izleyebilirsiniz. İlk olarak enfekte olmuş bitkileri hemen bahçeden çıkarın ve yok edin. Bu, virüsün yayılmasını önler. Toprağı düzenli olarak temiz tutmak önemlidir. Virüs, bitki kalıntıları ve yabani otlar üzerinden yayılabilir. Tütün mozaik virüsü, enfekte olmuş tohumlarla da bulaşabileceğinden yalnızca sağlıklı ve sertifikalı tohumlar kullanın. Bitkiler arasına mesafe bırakmak, hava sirkülasyonunu artırarak virüsün yayılmasını engeller. Kimyasal ilaçlar genellikle etkili değildir. Bu nedenle biyolojik ve kültürel önlemler ön plana çıkar. Ayrıca hastalığa karşı dayanıklı tütün çeşitlerini tercih edebilirsiniz. Bu basit adımlarla tütün mozaik virüsünü kontrol altına alabilir ve sağlıklı bir tütün yetiştirebilirsiniz.